Arkadaşlar, küçük altın topuyla oynayan ergen bir prenses, küçük altın topuyla oynamayı çok seviyormuş. Kuyunun başından bir şekilde elindeki topu düşürmüş kuyuya. Aa, çok karanlık ve derin bir kuyu. Başlamış ağlamaya. Ondan sonra kuyunun başında bir kurbağa demiş, niçin ağlıyorsun? Şaşkınlıkla bakmış. Yabancı dil bilen bir kurbağa. Tekrar sormuş kurbağa. Niye ağlıyorsun küçük kız? Altın topumu kuyuya düşürdüm, ağlamayacağım diye ağlıyorum demiş. Kurbağa kendinden emin. Vırrak demiş. Kurbağa arkadaşlar ne diyecek? Uyandırıyor arada sırada. Uyumayanlar da var. Peki ben demiş senin topunu getiririm ama bana borçlanırsın, yapman gereken bir şey var. Beni öpeceksin. Kız bakmış, ay demiş. Bu demiş böyle tiksiz şey nasıl öperim ben? Kız haklı. Aranızda kurbağa öpen var mı?
Yakalayamadım.
Bir hanım kardeşim bana dedi ki, ben dedi kurbağa değil ama bir öküz öptüm dedi. Arkadaşlar öküzle kurbağa aynı şey değil değil mi? O başka, o başka. Demiş ki kızcağız, ya demiş bu kurbağa sonuçta. Altın topunu getirince ben alırım kaçarım.
Cümleden de hocam özür dilerim.
Buyurun. Sonuç olarak demiş, beni yakalayamaz. Kurbağa getirmiş, altın topu vermiş. Kız topu alır almaz koşmaya başlamış. Ama arkadaşlar, kız yorulmuş, kurbağa yorulmamış. En sonunda üf demiş ya, bir öpücük değil mi? Öpmüş yani istemeye istemeye. Aa! Kurbağa yakışıklı bir prense dönmüş. Evet. Güzel bitti değil mi? Kurbağa yakışıklı bir prense dönmüş. Birçok masalda da konu olan beyaz atlı prens teması çok tutulan bir mit arkadaşlar. Evet. Travmalar konusunda beş kişi örnek veriyorum, özelde dördü psikolog. Ben yıllarımı boşa geçirmişim. Gabor Mate travmalar konusunda uzman bir psikologtur arkadaşlar. Gabor Mate Macar ismidir, Musevidir ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Siyonizme karşı bir Musevidir şu an. Evet, size bir bilgi verdim. Kendi ifadesi budur çünkü.
Diyor ki birçoğumuz yalnız olmasak da en derin ihtiyaçlarımızı tanımayan veya doyurmayan duygusal açıdan yetersiz ilişkiler yaşarız. Oysa evet farklı bir şey dile getiriyoruz. Diyor ki beyaz atlı prense atıfta bulunuyorum. Neden herkes? Herkes demeyelim de birçok insan beyaz atlı prens bekliyor. Veya beyaz atlı prenses bekliyor. Neyse canım. Herkesin gönlüne göre. Bir şey bekliyor işte. Evet. Gabor Mate. İnsanlar kendileriyle aynı bilinç dışı kaygılara sahip olan, aynı bilinç dışı kaygılara sahip olan, kendi fonksiyon bozukluklarının aynası olan ve çözülmemiş duygusal sorunlarını onların yerine tetikleyen insanları hatasız bir içgüdüyle partner olarak seçerler. Yanınızda eşiniz yoksa dökülün. Kendi içinize sorun yani. E siz öyle olmayabilirsiniz canım. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum ama. Yani ben Gabor Mate'nin söylediğini yaşamış bir insanım. Ve bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Yani kendi bilincimizle
Bir daha tekrar eder misiniz?
insanlar kendileriyle aynı bilinç dışı kaygılara sahip olan, kendi fonksiyon bozukluklarının aynası olan ve çözülmemiş duygusal sorunlarını onların yerine tetikleyen insanları hatasız bir içgüdüyle partner olarak seçerler. Evet. Burada kurban rolü oynamıyoruz. Kahraman mitine geleceğim. Birçok kişi ondan sonra da diyor ki ben şöyle güzel bir kızdım, kala kala buna mı kaldım? Ya ben şöyle başarılı bir adamdım. Allah benim belamı verdi, niye bununla evlendim? Bizim ülkemizde zannedildiğinden de yaygın bir kavram bu. Çünkü Jung ne diyor arkadaşlar? Jung diyor ki anlayamadığımız ve anlamlandıramadığımız şeylere kader diyoruz. Evet. Yani şu anda karşınızda olmayı ben seçtim arkadaşlar. Nasıl seçtim? Bunu on yıl önceden planlamadım yani. Ama benim düşünce biçimim, öğrenmem, öğrenmemi ifade etme şeklim beni buraya getirdi. Tesadüf diye bir şey yoktur. Ne vardır Özer Bey? Tevafuk var. Tevafuk var arkadaşlar. Kader kendi elimizle ördüğümüz ve bunun bilincinde olmadığımız şeydir.